Şeker hastası öğrenilen iki çocuk babası İmdat Beslan, teravih namazı için Hendek ilçe merkezinde bulunan Büyük Cami'ye gitti. Namazı kıldıktan sonra camiden çıkan Beslan fenalaşarak yere yığıldı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan Beslan, Hendek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Beslan buradan Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildiği esnada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Beslan Hendek Esenler Kuba Camii'nde öğle namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
İyi günde, kötü günde bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Mevlam eksikliğinizi göstermesin. Her türlü tehlikelerden, kaza, bela ve musibetlerden ülkemizi, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi, asker ve polislerimizi koruyup muhafaza eylesin. Şu anda ömür hayatını Ramazan-ı Şerif'in tam ortasında bitiren ama yok olmak değil, İmdat kardeşimiz sizlerden helallik istiyorlar. Kardeşimizi dünya hayatında kemal-i sıhhatini nasıl bilirsiniz? Mümin, Müslüman, muvahhid bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyadan ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Tezalik helal ettiniz mi? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Olay hakkında iftar yaptık beraber. Ee, o çarşıya doğru evden çıktı. İftardan sonra çarşıya doğru yürüdü. Biz de başka bir yere gitmiştik bir arkadaşla. Sonra bize bir telefon geldi bir yerden. Dediler e, İmdat e, rahatsız oldu, gelebilir misiniz diye. Biz de hemen benim kayınçoyu aldım gittim, kardeşini yani ölen İmdat abinin. Beraber gittik oraya, baktım e, birkaç kişiler onun koluna girmişler. E, getirdiler oraya. O arada e, ambulans aramışlar. Biraz istifra etti, bir şeyler etti orada. Biz oradan hemen onu kaldırdık, e, ambulansa koyduk. Oradan Hendek Hastanesi'ne götürdük. Hendek Hastanesi'nde biraz müdahaleler oldu. Zaten orada e, ambulansta da biraz müdahaleler olmuştu. Orada hastane oradan Adapazarı Araştırma, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. Orada yolda giderken kalp durmuş. İşte hastaneye vardığında zaten kalbi durmuş bir şekildeydi. Orada sonra müdahaleler yapıldı ama geri döndürmeye çalıştı ama doktorlarımız ama başaramadık yani.
Saat sekiz onda kalkıyor. sekiz seksen.